Merhabalar sevgili Koç ve yükselen Koç burcu kardeşlerim. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir videoyla, çok güzel bir içerikle, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve destekleriniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu güzel videodan sonra abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, hatta butona basmayı da unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki videolarımız kolektiftir, kişiye özel değildir. Tabii ki özel ve kişisel bakım yapıyorum. WhatsApp irtibat numaralarımı ya açıklamalar kısmına yazıyorum ya da yorum kısmında sabitliyorum canlar. Destek almak için oradan bana ulaşabilirsiniz. Şimdi haftalık bir burç yorumudur sevgili koçlar. Kısa vadeli niyetlenin. Ben sizlerin niyetine zaten kahvemi içtim ve kapattım. Sizler de kısa kısa niyetlenin, kısa kısa dileklenin arkadaşlar. Bu sizin fincanınızın işi kardeşler. Sizler de benimle beraber görün. Sevgili koç, yükselen koç, ay ve güneş burcu koç olan sevgili kardeşlerim. Öncelikle sevgili koçlar, akıttığınız bir gözyaşı var. Bir muradınızla, bir dileğinizle alakalı bakın gördüğünüz gibi sıkıntı gözyaşıyla beraber gidiyor arkadaşlar. Şu an yani bu hafta veyahut da geçtiğimiz hafta neyi sıkıntı yaptıysanız, neyin stresi içinde kaldıysanız arkadaşlar bu stres tamamıyla bitiyor. Çünkü neden? Siz bu sıkıntıyı Allah'ın izniyle elinizin tersiyle itiyorsunuz. Sanki böyle var ya, ilahi bir adalet tarafından sihirli bir değnek size değiyor ve siz bu sıkıntıyı tamamıyla atlatıyorsunuz sevgili koçlar. Onun haricinde yatar vaziyette olan bir kadın var. Bakın uzun boylu, etine dolgun, esmer bir kadın. Bu kişiden temiz, ferahlı bir haber alacaksınız sevgili koçlar. Bu haberi aldıktan sonra arkadaşlar böyle yer yerinden oynayacak, hop oturup hop kalkacağınız bir haberden bahsediyorum sevgili koç ve yükselen koç burcu kardeşlerim. Onun haricinde size kötülük yapmış bir kişi var. Bakın üstünüzdeki gözleri görüyor musunuz? Yani bu insanlar sürekli size kötülük yapmışlar. Aynı anda da siz onlara iyilik yapmışsınız. Şu an neyin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Çünkü o kadar iyi niyetli ve saf temiz duygularla bu insanların karşısındasınız ki bunların size ne tür, nasıl, ne şekil kötülük yaptığını bile kestiremiyorsunuz sevgili koçlar. Ama artık dikkat edin, temiz ferahlı bir haftaya giriyorsunuz. Bundan sonra şans sizden yana olacak. Çünkü neden? Siz artık size yapılan bütün kötülüklerin farkına varacaksınız sevgili Koç burcu kardeşlerim. Onun haricinde iki tane haberiniz var. Biri sıkıntılı, biri güzel. Yani bu iyi ve kötü haberi ikisini de aynı anda alacaksınız. Neye üzüleceğinizi, neye sevineceğinizi kestiremeyeceksiniz sevgili Koç burcu kardeşlerim.
Yollarınız var kardeşler, nereye gidiyorsunuz? Yani bilmiyorum ama kısa kısa yollarınız var. Bu sene hiç tatil yapmamış Koç burcu kardeşlerim. Bayan, erkek, evli, bekar, büyük, küçük hiç fark etmeksizin. Bu hafta güzel bir tatil sizi bekliyor arkadaşlar. 3 gün, maksimum 5 gün, 6 günü bulmayacak. Gideceksiniz bir yerlerde kafa dinleyeceksiniz, kafa dağıtacaksınız. Ve gittiğiniz yerde bakın yalnız başınıza gideceksiniz. Çünkü neden? Artık insanlar sizi yormuş, bunaltmış, bıktırmış ve bu saatten sonra tek başınıza kalıp biraz kafa dinlemek sizin de hakkınız diye düşünüyorum sevgili kardeşlerim. Arkadaşlar muradınız var bakın. Atınız tam çıkmış. İki tane de haberiniz var. Hem muradınıza ulaşıyorsunuz hem de iki tane sevinçli haber alıyorsunuz. Daha önceden aldığınız iyi ve kötü haberi bir kenara bırakıp bu tatilden sonra bu habere odaklanacaksınız. Bu niyete, bu murada odaklanacaksınız. Belki niyetinizdi, muradınızdı. Evladım okulunu kazansın, resmi daireli bir yerde çalışsın veyahut da gelinimin çoktan beri çocuğu olmuyor, onun çocuğu olsun veyahut da kızım saçma sapan insanlarla oturup kalkıyor, artık gözünü açsın, ana baba sözünü dinlesin gibi gibi dilekleriniz ve kısmetleriniz var arkadaşlar. Sizler neye niyetleniyorsanız emin olun ki o niyet sizin arkanızdan gelecektir. Sadece tek yapmanız gereken yüreğinizi konuşturmak kardeşler, yüreğinizi konuşturmak. Çünkü unutmayın, yürekte biten her şey bedene yayılıyor. Bakın, yüreğinizdeki sızıntı bedene yayılıyor. Yüreğinizdeki stres bedene yayılıyor. Yüreğinizdeki o hüsran bedene yayılıyor. Bu da ne oluyor arkadaşlar? Bel ağrısı, baş ağrısı, boyun ağrısı, kollarda sızı, ayaklarda sancı, mide, bağırsak vesaire vesaire. Yani anlatsam sabaha kadar bitmez. Sadece siz yüreğinizin sesini değiştirin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız sevgili canlar. Onun haricinde bir muradınıza erdiğinizi söyledim. Bununla bağlantılı ya bir mevlüt ya da bir kurban keseceksiniz. Çünkü uzun zamandır beklediğiniz bir murattı. Şimdi buna kavuştunuz Allah'ın izniyle. Hadi bakalım kurbanınızı da keseceksiniz. Yalnız dikkat edin. İşinizde çomak sokan çok insan olacak. Gözünüzü açın. Gözünüzü dört açın arkadaşlar. Yoksa size tehlike yine geliyor. Bakın tehlikeler bitmedi daha. Geliyor yani. Siz ne yapacaksınız? İyi niyetinizle iyi yolda yürüyeceksiniz. Sonrasını Allah'a bırakacaksınız. Yani kalp ne diyorsa beden dili odur. Yani kalbin dili, yüreğin dili bedenden geçiyor da diyebilirim sevgili kardeşlerim. Bu arada Yurt dışından haber bekleyen sevgili koç kardeşlerim. Bakın haberiniz geliyor. Yani siz var ya yerinizde duramayacağınız, hop oturup hop kalkacağınız bir hafta. Bu haftayı iyi değerlendirin. Bu hafta paralar geliyor. Bu hafta kısmetler geliyor. Bu hafta muratlar geliyor. Bu hafta emin olamadığınız çok şeyin kanaatine varıyorsunuz. Emin değildim diyorsunuz ama kanaatine varıyorsunuz sevgili koçlar. Hadi bakalım bir de tabağımızdan destek alalım. Sonrasında videomuzu sonlandıralım. İlk defa bu videoda kanalıma denk geldiyseniz kardeşler, abone olmak, beğenmek, butona basmak bedava. Parayla değil arkadaşlar. Bazı arkadaşlarım yazmış ücretli mi? Hayır, ücretli değil. Tamamıyla ücretsiz. Siz size uyanı alacaksınız, uymayanı evrene salacaksınız. Bu da sizin tabağınızın içi kardeşler. Sizler de benimle beraber görün. Size bir tane muska yapılmış. 3 kişi oturmuş fısır fısır sizi konuşmuş. Arkanızdan iş çevirmeye karar vermişler ve bir tane muskanız mevcut arkadaşlar. Bu muska sizi yer yerinden oynatır gibi oynatıyor. Sanki böyle var ya hani bir taş atarsın suyun içine bir ses çıkar, değişik değişik şekiller çıkar ya, aynen o şekil oluyorsunuz. Hiçbir şeyiniz yokken yatıyorsunuz, sabahleyin değişik bir dünyaya uyanıyorsunuz da diyebilirim. Bu muska sizin evinizin içerisinde olmasa da evinizin dışındadır. Kapınızın girişindedir, sağındadır, solundadır, hanenizin içindedir. Gelene gidene dikkat etmiyorsunuzdur. Ve bu muska yüzünden bayağı bir ağzınızın tadı bozulmuş da diyebilirim. Ne yapacaksınız? Sirkeli suya Ayetel Kürsi okuyacaksınız. Felak Nas okuyacaksınız. İhlas Suresi okuyacaksınız. Sonrasında tuvalet hariç. Bakın tuvalete dökmeyeceksiniz kardeşler. Çünkü ayet okuyorsunuz. Evinizi bu suyla bir güzel temizleyin. Sonrasında besmele çekin. Temiz bir ağacın köküne dökün arkadaşlar. Tamam mı? İçine deterjan falan koymaya gerek yok. Sadece bu şekilde yapın. Ablanızı dinleyin. Ondan sonra Allah büyüktür. Bakın o sıkıntılar nasıl gidiyor. Ve 40 gün boyunca kendi kendinize deyin ki bana muska yapıldıysa bozuldu. Bozuldu, bozuldu. Gitti. Benden uzak gitti. Benden uzak gitti. Ve arkadaşlar onun haricinde kara bulutlar geliyor dedim ya. Tepe taklak geri gidiyor. Bakın şimdi burada bir muskanız var. Burada bir sıkıntınız var. Burada da bir gözyaşınız var. Yani birileri sizinle uğraşıyor, farkında değilsiniz. Ve bunların farkına vardıktan sonra ne yapacaksınız biliyor musunuz? Ve sizinle uğraşan insanlara aynı şekilde siz de uğraşacaksınız bir. İki tane balığınız var ama ortadan bölünmüş. Yani iki parça halinde para gelecek. Aslında tek gelmesi gerekirken iki parça halinde gelecek ve siz bu paranın neden bölündüğünü araştıracaksınız. Bu para neden bölündü? Neden ikiye bölündü? Ben tek parça halinde bekliyordum. Neden şimdi bir parçası geldi? Sonra bir parçası geldi. Her neyse.
Sonuçta bu para elinize geliyor. Biraz sıkıntılı geliyor ama geliyor. Onun haricinde bir ev değiştirmek istiyor musunuz arkadaşlar? Uzun zamandan beri ev sahibinizle sorun yaşıyorsanız, kapı komşunuzla sorun yaşıyorsanız, alışveriş yaptığınız marketteki çalışanlarla sorun yaşıyorsanız, gidip geldiğiniz yolda selam verdiğiniz insanlarla bir dönem sonra sorun yaşıyorsanız artık sizin bu mühiti değiştirme zamanınız geldi. Anlatabiliyor muyum? Artık değiştirme zamanı geldi kardeşler. Ne yapacaksınız? İşinize bakacaksınız. Ha, insanları duymam, görmem, bilmem diyorsanız devam edin. Ama yok, bunlar beni strese sokuyor, sıkıntıya sokuyor, beni yerimden oynatıyor diyorsanız ne yapacaksınız? Keseceksiniz sesinizi, kapatacaksınız dilinizi, çekip gideceksiniz başka bir yere. Ve size bir taşınma görünüyor. Çok şahane bir ev, çok şahane bir mülk, güzel bir yerde, temiz ferahlı bir yerde. Etrafınızdaki insanlar hepsi kültürlü, temiz ve artık bu insanlarla oturup kalkacaksınız. Yani seçmeniz gereken iki tane yolunuz var arkadaşlar. Ya kalacaksınız ya gideceksiniz. Bugünlük de benden bu kadar kardeşler. Bir sonraki burç yorumunda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.